Silikon kalıp parlatıcımızı nasıl uygulandığını ve arkasında nasıl epoksi döküleceğini anlatacağım. Yalnız bunlar bu uygulamayı yapana kadar şu epoksimizin A'sı, A olanı, sertleştirici değil, reçine olanı sıcak, e, şöyle bir bardağın içine sıcak suyu, kaynamış suyu koyup bunun içerisine koyarak içerisinde bunun iyice sıvılaşmasını sağlıyoruz ki içindeki boncuklar tamamen gitsin, rengi değişsin, e, uygulamaya kolaylık olsun diye. Gördüğümüz gibi şu şekilde sıcak suyumuzun içerisine atıyoruz. Bu kendine gelmesi için şöyle, bu kendine gelecek. Bak gördüğünüz gibi sıcak suyun içerisine attım. Bir kenarda dursun. Bir şurada işlemimizi yapalım. Şimdi bu deliklerin içerisine şöyle sıkarak gidiyoruz. Tek tek. Bu şekilde sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi içerisine içine girmiş ol. Bak gördüğünüz gibi içerisi parladı. Bunun amacı arada bir bar oluşturuyor ve parlak çıkmasını, daha kol, daha çok parlak çıkmasını sağlıyor boncuklarınızın. Yani sizin şu girişte pütürlü diye tabir ettiğiniz olayı bu çözüyor. Yani acemilik döneminizi tamamen ortadan kaldırmak. Aslında kalıplarında problem yok. Sadece problemimiz epoksi ile ilgili çalışırken e, şu girişlerdeki e, pürüzlenmeleri atamıyoruz. Yani e, her seferinde videolar paylaşıyorum bunu. Sizi suçlamıyorum. Yani buradaki olayı çözmeye çalışıyoruz. Ama siz de artık şunu kabullenin. Bu iş epoksi kaynaklı bir sıkıntı. Ne yapacak? Jelleştiğinde pürüzler oluşacak. Bu pürüz de burada kalacağı için çıkınca aa kalıp pürüzlü çıkardı. Bunları geçin arkadaşlar. on on beş dakika bekleyecek. Bekledikten sonra hemen epoksi dökmeye başlayacak. Yani şey yapmıyorsunuz böyle çay karıştırıcı gibi değil. Önce bulanıklaşır. Bu şekilde. Böyle karıştırıyoruz. E, baloncuk yapmadan. Bakın zaten sıcakta e, sıvılaştığı için çok rahat. Hemen bakın şeffaflaştı gördüğünüz gibi. Bu artık buna yeterli. Bu yeterli. Böyle bir e, tahta çubuk kullanın. Çöp şiş derler buna. Bu işinizi kolaylaştırır. Ne ince olacak ne kalın olacak bu işi yaparken. Evet. Şimdi bu gördüğümüzü o sıcak suyumuza, şu gördüğünüz şu sıcak suyumuza şöyle biraz daha oturtuyoruz. İçerisinde oluşan gözle görünmeyen baloncukların atmasını sağlıyoruz. Ardından ardından şöyle dökmek için bir pet bardağı ikiye kesiyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir bakıyoruz. İçinde herhangi bir problem var mı? Yok. Şöyle bir ateşle son bir geçiş yapıyoruz. Fazla durdurmuyoruz. En fazla on beş yirmi saniye. Alıyoruz bardaktan. Şunun içerisine Azar azar bakın şu kadar çık. Ne kadar az koyarsanız o kadar dışına taşırmadan dökersiniz. Kalıbın içerisine. Bakın buyurun. Evet. Çakmağımızı alıyoruz. İçerisinde varsa dökerken oluşan kabarcık atıyoruz şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi buradan e, kürdanımızla başlıyoruz döküme. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde dökümü tamamlayacağız. Döküm esnasında jelleştiğini hissettiğiniz an o dökümü bırakın. O döküm işe yaramaz. O boncuklarınızın içerisinde otuz altının içerisinde en az on tane bozuk verme ihtimali yüksek çıkacaktır. Zaten bu benim size vermiş olduğum bu ürettiğim kalıplarımda yüzde yüz garanti diye bir şey yok. Artı otuz altısının da tam çıkacağı diye bir garantisi yok. Çünkü epoksi ile ilgileniyorsunuz. Sonuç o. Yani içerisinde beş altı tane bozuk çıksa bile iyidir. Eğer beklerseniz jelleşir. Beklediğinizde jelleşmeye başladı mıydı tehlike. Çünkü içindeki baloncukları şu anda gözle görünmeyen baloncukları atmayla uğraşıyor. Ve de bizim koruyucu silikonumuz onu daha da kolaylaştıracak. Tabii çok sıkmayın, abartmayın. İçini böyle faş faş fıs sıkarak içine doldurursanız bu sefer de hatalar çıkar. Gösterdiğim gibi çok abartmadan bir fıs içine yeterli. Yüzeyine fıs fıs diye geçmeyin. İçine girmeyebilir. Bir kalıbın da problemsiz olduğunu anlamanız için şeffaf dökmeniz lazım. Saç teli, kum, resim bunlar ister istemez epoksinin birazcık doğallığını bozar. Resimin rengi kayabilir. Boyalı saç olur. Boyalı saç farklı mat göstermesini sağlayabilir. Kum çalışmasında kumu önceden ıslatmadan epoksiyle dökersiniz. İçinde kalır, atamaz. Bu sefer buğulu, puslu görünür. O da kalıpla alakalı değil. Yani zor iş. Bu iş yaptığınız işler zor iş. Tornada gözü görerek yapıyor, parlatıyor, çıkıyor iş. Ama bu bunda görmüyorsun. Bak bulunduğum oda sıcaklığı da şu anda yirmi üç yirmi dört derece civarında. Yani ne kadar siz çalışıyorsunuz bilmiyorum. Soğuklu, soğuklu uygun olmaz. Epoksinizi de oda sıcaklığında muhafaza edin. Çocukların ulaşamayacağı yerlerde muhafaza edin. Elinize böyle eldiven kullanın. Mümkünse kapalı yerde çalışıyorsanız maske takın. Bunlar kimyasal ürünler. Haliyle sağlığınızı da korumak gerek. Bakın şu ikisi aynı boncuk. Şu boncukla şu boncuk arasındaki farkı görüyor musunuz? Bakın şimdi bunu parlatacağım. Evet. Az önceki matlık kaldım. Bakın aynı eşit. Aynı parlaklık görüyor musunuz? Odaklanıyorum. Tam göremiyorum. Bakın parlaklığı gördünüz mü? Mattı bu boncuklar. Amacı parlatmak. Çok güzel bir karışım. Buyurun. Az öncekiyle şimdi bir mi?